Sevgili dostlar, merhaba. Milliyetçilik seminerlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine bana Zühre eşlik edecek. Hem kendi hazırladığı soruları soracak hem de bir önceki videomuzda sizlerin sorduğu sorulardan seçtiklerine yer verecek. Evet sevgili Zühre, sendeyiz.
Evet abi, bugün milliyetçilik ve tarihi konuşacağız. İlk sorumla da başlıyorum. Sence bir Türk milliyetçisi tarihe nasıl bakmalı? Onu bir övünç kaynağı mı yoksa tecrübeye alınacak bir ders olarak mı görmeli abi?
İkisi birden, ancak şu iş beni biraz rahatsız ediyor. Tarihe saplı kalmak. Yıllar önce öyle bir yazı yazmıştım. Bu sabah hangi Kaan olsam diye. Yani ortalama Türk milliyetçisi bir arkadaşımız, gençse özellikle, her sabah kalkıyor, aynaya bakıyor, bu sabah hangi Kaan olsam diyor. Yahut işte bir geçmişe dönük özlem, yani geçmişte bir altın çağ tahayyül etmek. Hani şey gibi, eski Türkler süperdi, sonra bozulduk. O düşüş hikayesi bütün mitolojilerde vardır arkadaşlar. Yani eski çok iyiydi, şimdi kötü değil. Çünkü o dönemde eskinin çok iyi olmasından ve sonranın bozulmuş olmasından şikayet eden metinler vardı. Eski Yunan şairlerinde bile vardır. Yani Antik Yunan binlerce yıl öncesinde aynı şeyden şikayet etmiş. Geçmişten aşırı övünç duyarak, efendim orada saplı kalmak, geçmişte yaşıyor gibi bir role play'in içine girmek bana mantıklı gelmiyor. Ancak şu var. İşte Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça diye başlayan Atatürk'ün sözü var ya, onun gibi. Yani bunları yapmış bir milletin torunuyum, çocuğuyum hissi güzeldir. Yani onlardan ilham almak. O övüncü de şöyle bir hale getirmek, onlara layık olma çabası. Şöyle her zaman söylediğim bir şey var. Kurtuluş Savaşı arkadaşlar gerçekten büyük bir mucize. Yani inanılmaz bir iş başardı orada atalarımız. Hepsine dua etmemiz, hepsine şükretmemiz gerekiyor. Bugünleri karanlık gördüğümde, başıma işler geldiğinde ben her zaman kişisel hayatımdan bir örnek veriyorum şu an. Gerçekten şunu düşünürüm. Ya 1919, bak 18 Mayıs 1919'da diyelim ki Kayseri'de milliyetçi, ülkesinin işgale uğramasından rahatsız, bir şeyler yapmak gerektiğini düşünen ancak nasıl yapacağını bilemeyen bir genç olsaydım çok daha kötü durumdaydım. 1920'de de kötü durumdaydım bu arada. 21'de de kötü durumdaydım. Şu halimden kötü durumdaydım her zaman. Demek ki derim, enseyi karartacak bir şey yok. O kadar kötü halde değilim. Çünkü o kadar kötü halden bile çıkmayı başarmış bir milletin çocuğu. İkincisi tabii ki tarihten dersler çıkarmak lazım. Çok sevdiğim bir Mehmet Akif dörtlüğüdür. Geçmişten adam hisse kaparmış ne masal şey, 5000 senelik kıssa yarım hisse mi verdi? Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar, hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi diyor. Yani tarihten biz ders alamadığımız için tarih tekerrür eder diyor. Bu bakımdan tarihten dersler çıkarmak başımıza gelenlerin bir daha yaşanmaması için önemlidir. Mesela şu sıralar biz bir ümmetçi işgal altında olduğumuz için efendim Türkiye'yi, vatanımızı bir etnisiteler manzumesi haline getirirsek iyi olacak fikrine aldanan birilerini görüyorum. Buna en son aldandığımızda yurdumuzu kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştık arkadaşlar. En son böyle işlere cevaz verdiğimizde Türk çocuğu cephede kötü komuta yüzünden, cephe gerisindeki ihanetler yüzünden, teknolojik imkansızlıklar yüzünden, lojistik hatalar yüzünden yok yere şehit olmuştu, canını vermişti. Bunu bir daha yaşamamamız lazım. Ya da işte 2023'teki adaylık dönemini hatırlayın. Yani güncelde de böyle, yakın tarih de tarihtir. Bir takım dayatmalar değil mi oldu, bir takım ayak oyunları oldu ve başımıza ciddi bir çorap örüldü. Bunu unutursak bir daha o çorabı örerler. Dolayısıyla övünç duymayı ilham almak olarak değiştirelim. Hem de ders çıkarmak için tarihle bir ilişkimiz olması lazım.
Madem tarihten bahsediyoruz abi, Atsız Hoca'ya da bir değinelim. Atsız Hoca'nın milletlerin tarihi algılayış biçimlerine dair yaptığı sınıflandırma var ya hani, Fransızların vatan tarihi, İngilizlerin devlet tarihi gibi. Bu bakış açısına katılıyor musun?
Kitabımda da alıntıladığım bir bakıştır o. Büyük oranda doğru. Tabii şu özelde şu doğru olmayabilir belki. Yani Atsız diyor ki Fransızlar için vatan tarihi. Belki öyle değildir. Ancak şu kesin. Her milletin tarihi serüveni her şeyle farklı. Kendine benzer, sui generis. Dolayısıyla her millet için tarih okumasının başka metotlarla yapılması icap edebilir. Yani Türkleri düşün, bir kere coğrafya değişiyor. Efendim kültür genişliyor diyelim. Sadece değişmiyor çünkü genişliyor. Bir takım Türkistan'dan getirdiği motifleri muhafaza ederken yeni motifler giriyor, yeni motifler icat da ediyor. Sadece bir motif transferi yapmıyor kendisine. Din değişiyor. Değil mi? Bu önemli bir şey. Yani bir toplumun birçok düşünüş, yaşayış tarzını etkileyen bir şey dini değiştirmek. Şimdi bütün bunları gündeme alarak bir tarih okuyacaksan metodolojinin de buna uygun olması gerekir. Sadece tarih ekolleri açısından söylemiyorum. Hani tarihte metodoloji ayrı bir başlı başına bir çalışma alanı, bir disiplindir. Sadece o manada söylemiyorum. Yani tarihçiler anlamında da söylemiyorum. Tarihi değerlendiren insanların belli bir metodunun olması gerekir. Yoksa mesela şimdi çok basit bir örnek vereyim. Orhun Abidelerinde Oğuzlardan yabancı gibi bahsediyor. Şimdi bir salak vardı öyle şey, yıllar önce tartışmıştım, İslamcı. Oğuzlar diyor Türklerin düşmanıdır bir kere falan. Şimdi metot olmadığı zaman böyle salak salak konuşursun, anlatabildim mi? Yahut iki Türk devleti birbiriyle savaştığı zaman birinden birini tutarsın. Anlatabildim mi? Dolayısıyla doğru bir yaklaşımdır. Tarihe böyle bakmamız icap eder.
Peki abi, milletlerin gerçekten tarihsel düşmanları ya da dostları olur mu yoksa bu daha çok dönemsel çıkarların bize bıraktığı bir hafıza diyebilir miyiz?
Şöyle, tarihsel düşman, kategorik düşman olmaz. Yani ne demek? Tarih boyunca sürekli bir toplumla savaştın diye ne olursa olsun onlarla savaşmaya devam etmek zorundasındır diye bir durum söz konusu değil. Ancak şu da var. Diyelim ki ya 500-600 sene bir yapıyla hep mücadele ettin, hep onlarla savaştın, öldürdün ve öldün. Bunun mutlaka kolektif hafızada, hatta kolektif bilinçaltında yeri olacaktır arkadaşlar. Cenab Şahabettin'in Galiçya cephesinde savaşan Mehmetçiğe mektup başlıklı bir mektubu vardır. Orada mesela diyor ki biz daima ninelerimizin göğsünde Kozak mahmuzlarının izini bulduk. Yani asırlar boyu Ruslarla savaşan bir toplumun içinde anti-Rus bir müktesebatın yeşermesi normaldir. Atasözlerine girmesi değil mi? Şiirlere girmesi normaldir. Bugün Macar Milli Marşı'nda Türkler geçiyor arkadaşlar ve olumsuz olarak geçiyor bu arada. Çok normal.
Bizimle savaştılar çünkü. Bunlar olur. Tarihsel düşman böyle bir tarihsel düşmandır ama böyle dediği hep şimdi Macaristan'da savaşmaya devam mı edelim yani? Çok anlamsız. Bu kategorik değil ama tarihi bir vaka olarak olur. Bunun ötesinde coğrafyalar değişir, dengeler değişir, çıkarlar da bu bağlamda değişebilir arkadaşlar. Yani söz gelimi diyelim deniz teknolojisinin çok güçlü olmadığı bir dönem deniz üzerinden komşuluk o kadar tehdit arz etmezken deniz teknolojisi geliştiğinde, gemi teknolojileri geliştiğinde deniz komşuları birbirleriyle daha sert savaşmaya başlayabilirler. Öyle değil mi? Değişen ortam, değişen bağlam toplumların birbiriyle ilişkilerinde mutlaka belirler.
Bir de işin şu kısmı var. Milletimizin tarihinde karanlık ya da başarısız diye adlandırılan dönemler var biliyorsun ki abi. Sence milli bilinci korumak adına bu dönemleri görmezden gelmek doğru mu yoksa tam tersine bunlarla yüzleşmek mi gerekir?
Doğru değil ya. Yani şimdi Cumhuriyeti kuranlar bir milli gurur üzerinden bir hikaye yazmayı tercih ettiler. Bu tercih yanlıştır diyemem. Onlara saygı da duyuyorum yani gerekçelerini de çok iyi anlıyorum. Ancak şöyle bir sorun oldu. Bunun onların öngörmediği bir neticesi oldu bunun. İşte Cumhuriyeti İngilizler kurdu, Osmanlı süperdi, aslında Vahdettin kaçmadı gibi zırvaların da kolay anlatılabilmesinin sebebi o. Yani madem hiç sorun yaşamadık, değil mi? Madem hiç madara olmadık, Kurtuluş Savaşı'nın büyüklüğü nerededir o zaman? Bir diğer problem, bizi o kadar zelil hale getiren mekanizmaları anlayamayabiliyoruz bazen. Mesela bizim en büyük bozgunlarımızdan birisi Zenta Savaşı. Rahmetli Alparslan Türkeş özel seminerlerinde özellikle Zenta Savaşı'nın üzerinde dururmuş mesela. Yani niye kaybedildi, nasıl kaybedildi falan. Bunları işlemek lazım. Çünkü ortak hafıza, ortak kutlamalar ve ortak yaslar üzerine kurulur. Yani ortak bir hafızamız olacaksa aynı şeye sevindiğimiz ve aynı şeye üzüldüğümüz anlar manzumesidir o. Şimdi Edirne'yi kurşun atmadan düşmana teslim eden birisi varsa ya Selanik'i, bunu çok detaylı işlemeliyiz. Nasıl oldu? Yani nasıl böyle bir şey yaşanabildi? Bir Türk subayı, bir Türk generali, Türk milletinin bağrında büyüttüğü ve tepesine çıkardığı birisi nasıl böyle bir karar verebilir? Bunu işlemek zorundayız. Hele ki bak ben tarih okurken, kendi kitabım yani şu Avrupa kitabı tarih kitabı değil ama benim tarihi okuma şeklimi yansıtan bir kitap. Çünkü hep tarihten beslenen bir kitap. Falanca savaş filanca savaş, falanca savaş filanca savaş değil. İnsanlar nasıl yaşamış? İnsanlar mutlu muymuş, mutsuz muymuş, şikayetçi miymiş, değil miymiş, müreffeh miymiş? Mesela hatırlayın bir önceki videomuzda şeyden bahsettim. Bir grup, şu bugün Moğolistan'da yaşayan Türk aslında geriye dönmüşler. Yani daha iyi, daha verimli ve daha yüksek teknoloji ürünü çadır sistemi yerine daha iptidai bir çadır sistemine dönmüşler. Niye böyle bir şey olmuş? Söz gelimi 16.
Ve 17. yüzyılda Anadolu'da göçebelik neden tekrar artmış? O zamana kadar birçok Türkmen yerleşik hayata geçmişken neden yeniden göçebe hayata dönmüşler falan. Bunların kök nedenlerinin incelenebilmesi için tarihi felaketlerin de anlaşılması gerekiyor. Bir de hep böyle krallar ve padişahlar, işte böyle kağanlar neyse üzerinden tarih okunmaz arkadaşlar. Yani toplumsal tarih, sosyal tarihi anlaman lazım. Mesela İstanbul'u fetheden Fatih, yani belki de en sevdiğim ikinci Osmanlı padişahıdır. Birincisi Yıldırım Bayezid bu arada. Hani ikinci deyince insanlar merak eder. Bir yandan çok saygı duyuyorum ama mesela Fatih'e yaşadığı dönemde tebaası o kadar sempatik bakmamıştır. Çünkü bir yük de getirmiş üzerine, anlatabildim mi? Ya mesela İngiltere'yi düşünün. Aslan yürekli Richard değil mi? Adam aslan yürekli Richard ama halkı nefret ediyor ondan. Çünkü ömrü şeyde geçmiş, seferde geçmiş. Zaten İngiltere'ye doğru düz gelmişliği yok adamın. Ana dili de Norman Fransızcasıdır onun. Bir de kendisini tutuklattırıyor. Ağzı durmamış aynı benim gibi. Fidyesini ödemek için İngiltere iyice fakirleşiyor falan. Bir taraftan krallık, kahramanlık anlamında aslan yürekli ama toplumdaki karşılığı ne? Onu da anlamak icap eder. O yüzden mesela Orhun abidelerinde şey önemli. Hep bir aç olanı doyurma, açık olanı giydirme vurgusu var. Çok önceki bir videomuzda bahsetmiştim arkadaşlar. Dedim ki Machiavelli'nin Prensi ve bizim kendi kültürümüzdeki Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Biligi. Bu ikisi aşağı yukarı aynıdır. Yani bir entelektüel, tabii tarih olarak aralarında çok büyük zaman farkı var ama işlev olarak aynıdır. Bir entelektüel bir hükümdara kendi tecrübelerinden en iyi nasıl yönetirsin aklı verir. Machiavelli'nin eserinde tebaa ile hükümdar arasında çok korkunç bir asimetri vardır. Yani hükümdar istediğini yapabilir. Tebaa özne değildir. Agency'si yoktur onun. Sadece dürtüleri vardır. Onu nasıl idare edebilirsin? Edilgendir. Kutadgu Bilig'de şunu görürsün. Yani rıza inşası diyorlar ya modern tabirle. Solcular çok sever o rıza inşası tabirini. Hep bir rıza inşası. Yani nasıl ikna edersin? Kitleye kendini nasıl sevdirirsin? Seni nasıl kabul ederler? Sorularına dair bir cevap arayışı vardır. Niye? Çünkü Kutadgu Bilig'in yazıldığı yıllardaki Türkmenler çok başına buyruk yaşayabiliyor. Sosyal yaşam, krala, hükümdara, beye, paşaya ihtiyacını azaltmış. O yüzden öyle yapmak zorunda. Yani Kutadgu Bilig'in yazarı tırnak içinde çok daha ahlaklı olduğu için böyle öğüt veriyor değil. O dönemin hakikati öyle olduğu için öyle öğüt vermek zorunda hissediyor kendisini. Benzer bir şekilde Nizam-ı Mülk'ün o meşhur siyasetnamesinde işleri bak çok güzel. Bugün de uygulamamız lazım bence. Oradan bir ders çıkarmak lazım. Devlet memuriyetlerini aklı başında namuslu Türklere vermek icap eder. Çünkü orada Farslar var, Araplar var. Yani coğrafyada şeyi görüyor.
Türklerin devlet meselelerine yaklaşımı çok daha efektif, çok daha sonuç odaklı ve alevera dalavera'dan daha uzak. Kendisi Türk değil Nizamülmülk ama diyor Türklere vermek icap eder. Bu bakımdan yani tarihi böyle okumak, tarihten böyle beslenmek icap ediyor diye düşünüyorum.
Tarihi hamaset meselesine nasıl bakıyorsun? Yani geçmişle sürekli övünmek, rasyonel bir zemine oturtmak istediğimiz milliyetçiliğin önünde bir engel olabilir mi? Aslında kısaca şunu sormak istiyorum abi. Sence tarihle övünmenin bir sınırı olmalı mı?
Olmalı yani tarihle övünmek, yani hiçbir milliyetçi tarihe kayıtsız kalamaz. Bir de bak gerçekten samimiyetle söylüyorum. Benim en kendimle ilgili övündüğüm huyumdur. Sırf bir insanı seviyorum diye işlerine güzel demem. Mesela aralarınızda bazı arkadaşlar vardır. Bana şiir gönderen, ne bileyim başka bir şey gönderen, kötüyse kötüdür derim. Ya da en azından sessiz kalırım ki kalp kırmayayım diye, ama sırf seni seviyorum diye iyi demem. Türklerle de böyle, yani Türk'üm, Türkleri seviyorum ama sırf böyle diye Türklere övmem. Fakat gerçekten geniş bir tarih dağarcığı olan bir insan olarak söylüyorum. Yani tarih bilgisi dağarcığım geniştir. Dünyanın farklı farklı toplumlarının tarihlerine dair kendimce araştırmalar yapmışımdır. Hafızam da güçlüdür bu konuda. Kıyas yapmam da kolaydır. Türklerin tarihi muhteşem ya. Ya muhteşem muhteşem. Gerçekten çok etkileyici. Yani her şey var. Kahramanlıklar var. Çok sıra dışı. Yani olmayacak yerden bir şeyleri olduran insanlar bunlar. Mizah var. Efendim aşk var bu arada. Ya bak şöyle bir karakterimiz var bizim ya. Nadir Şah ya. Adam Avşar ya, biraz ona şey vereyim. Turancı işte efendim, iyi bir asker bu arada. Sert mizaçlı bir adam. Türkçe konuşmayı tercih ediyor bu arada. Farsça biliyor ama konuşmayı tercih etmiyor. Saçı vaktinden önce beyazlamış falan. Neyse. Nadir Şah aynı zamanda espritüel bir adam. Mesela hocaları toplarmış. Hocalara dermiş ki ya cennette savaş, galebe çalmak falan var mıdır? Yok demişler. Niye cennete girmeye çalışıyorsunuz ki demiş ya, bir şey yok. Yahut bir İlhanlılar zamanından bir Hanzade'nin şeyi bu, sahnesi. Hanzade yanında Atabey ile yürüyor. Yolda işte bir şey görüyorlar. Yaşlı bir Fars toprağa sürüyor. Öküzünün arkasına düşmüş. Hanzade çekiyor oku, vuruyor, vuruyor bunu. Efendim diyor yani Hanzadem bu sizin tebaanız olacaktı. Bu adamı niye öldürdünüz ki? Ya çok acınası bir hayat yaşıyordu diyor. Onu acılarından azat ettim de. Toprakla ekip biçmeye böyle bakıyorlar falan. Neyse. Yani tarihimizde böyle müthiş güzel sahneler var. Ya bir Babür'ü düşün, tamam mı? Sebüktekin'i düşün. Ya Aydınoğlu Umur Bey'i düşün. Bunların hepsinin hayatından 4-5 tane film çıkar arkadaşlar. Böyle tipler bunlar. Selçuklu, Büyük Selçuklu Sarayı'ndan sürgün olup burada kahraman olan adamlar var. Anlatabildim mi? Ya bugünkü Macaristan'ın doğusu, Romanya'nın batısı bir bölgeden çıkıp ta Güney Danimarka'dan, Danimarka'nın güneyinden kız kaçıran akıncılar var tarihimizde. Yani böyle çeşit çeşit insan var. Bunlar çok güzel, çok etkileyici ve aynı zamanda ilham verici arkadaşlar. Fakat buna az önce de ifade ettiğim gibi role play'e dönüştüğünde bir itirazım var. Bu birincisi. İkincisi, hamaset yeri geldiğinde yapılmalı. Yani çok tuhaf bir yerden örnek vereceğim ama Necip Fazıl poetikasını anlatırken güzel bir benzetme kullanır, bir metafor kullanır diyelim. Bir pastada der, kek de olması lazım, krema da. Salt kek olursa, krema olmazsa çok yavan olur. Ama salt kremadan ibaret olursa bu defa mideni bulandırır, çok şekerli gelir gibi. Hamaset o kremadır. Şimdi bir şey olduğunda diyelim ki askerleri savaşa göndereceksin değil mi? Yahut bir kıyama çağıracaksın insanları. Nasıl çağıracaksın? Ne diyeceksin onlara? Şey mi diyeceksin? Hadi arkadaşlar yurdumuz çok zor durumda, hadi lütfen gidelim mi falan demeyeceksin. Bir zamanlar biz de millet, hem de nasıl milletmişiz. Gelmişiz dünyaya, milliyet nedir öğretmişiz. Kapkaranlıkken bütün afakı insaniyetin nur olup fışkırmışız tasinesinden zulmetin. Yarmışız edvarı fetretten kalan yeldaları, fikri ferda yokken yağdırmışız ferdaları diyeceksin ki bir aşka gelsin ulan ben neymişim desin, değil mi? Ben bu şiirleri, bu mısraları ne zaman duysam aşka geliyorum. Yahut yürün aslanlarım savaş edelim, değil mi? Bak şimdi Ziya Gökalp egzotik bir ilgi diyor buna. Bazı şeylere egzotik bir ilgi duyabilirsin. Bu şey de demek değil, hep öyle olacaksın demek de değil. Mesela ben Köroğlu'na öyle bir ilgi duyuyorum. Yürün aslanlarım savaş edelim, buna kavga derler beyne paşene. Haykırıp haykırıp kelle keselim, seyreyleyin el ayağı şaşana. Şimdi o epik. He ben günlük hayatımda insanları böyle kesmeyi mi savunuyorum? Hayır. Yürün beyler cenge harbi çalınır, iyi kötü bu meydanda bilinir, kılıç değer adam iki bölünür diyor. Ben hiç hayatım boyunca ikiye bölünen adam görmedim bu arada. Ancak bundan o epik hazzı alabiliyorum. Şimdi savaşa gideceksen bunu dinleteceğim bana. Yahut dediğim gibi mesela AKP'ye karşı bir kıyam çağrısı yapıyorsan, direnme çağrısı yapıyorsan, değil mi? İnsanlara bunu vereceksin. Sen diyeceksin Türksün. Türk çocuğu kalbindeki intikamı uyutma diyeceksin. Türk yıldırımdır, kasırgadır, cihanı aydınlatan güneştir diyeceksin. Fakat ekonomi konuşuyoruz. Ezan inmeyecek bayrak dinden ne alakası var? Ekonomi konuşuyoruz. Yani faiz oranları ne olacak, değil mi? Efendim asgari ücreti ne yapacağız, değil mi? Bunu konuşurken ne alakası var ezan dinmeyecek, bayrak inmeyecek falan. Kimsenin ezanı dindirmeye, bayrağı indirmeye çalıştığı da yok. Ha, bayrağımızı indirmeye çalıştılar. Orada bayrakla ilgili konuşacaksın. Diyeceksin ki and içirik, and içirik, and içirik biz babalardan miras kalan ulu bayrağa parlayacak üzü nurlu hoş bir sabaha. And içirik, and içirik, and içirik biz diz çökerek o üç renkli uca bayrağa, yolumuz hak, ümidimiz ancak Allah'a. Bunu diyeceksin. And içeceksin, o bayrağa el uzattırmayacaksın. Fakat kadın haklarını konuşuyoruz. Söz gelimi niye kadınlar istihdamda kendisine yer bulamıyor? Niye hamaset yapalım ki orada? Okullarda sabun yok. İşte evet sabunumuz yok ama benim iman dolu göğsüm gibi Serhattin var. Hadi lan oradan. Ne alakası var? Bu tarafta hamaseti yaptığın zaman sadece krema oluyor.
O yüzden ben şeye çok dikkat ediyorum. Yeri geldiğinde yapıyorum ben de hamaset ama hamaset gerektirecek alanlarda da çok yorum yapmıyorum. Sebebi şu, milliyetçiler hep hamasi konuşurlar diye bir inanış var, bir kabul var. Onun dışına çıkıp başka alanlarda başka bir dilde konuşmayı tercih ediyorum. Aranızda beni fiziken bir kongrede bir yerde falan konuşma yaparken görmüş olanlar bilir ki hiç öyle şey konuşmam. Mümkün mertebe sohbet ediyormuş gibi konuşurum. Sebeplerinden birisi de bu.
Abi çok harika konuştum bu arada. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Değil mi? Teşekkür ediyorum.
Son olarak da şunu merak ediyorum. Türk milliyetçisi bir birey milletin tarihinden bir görev bilinci üstlenmeli mi? Örneğin Misak-ı Milli veya Kızıl Elma gibi tarihten aldığımız ülküler günümüz siyasetine de etki etmeli mi sence?
Ya direkt etki etmez çünkü 300 yıl önceki atan bir şeyi Kızıl Elma belledi diye belki bugün anlamsız yani şöyle düşün. O zaman atıyorum Bulgaristan'da bir yer çok kıymetli, bugün değil. Yani niye bizim Kızıl Elmamız olsun? Ancak tarihten şöyle vazife çıkarılır. O hikayelerini dinlediğin, tamam mı? Tarihlerini okuduğun, şiirlerini dinlediğin o insanlar belki de şu an sensin. Sen onlardan farklı değilsin. Yani Sarıgöl Boğazı'na silahlı dört besmele olarak girip bir millet olarak çıkanlardan biri de belki şu an sensin. Şu an vereceğin doğru kararlar, şu an atacağın doğru adımlar belki de memleketini kurtaracak. Şöyle bir vazife çıkarmak lazım. Ben belki şu an gerçekten Bandırma vapurundaki Mustafa Kemal'im arkadaş belki de. Yahut şu an belki Mustafa Kemal'i görünce hazır ola geçip emrinizdeyim paşam diyen Kazım Karabekir'im belki. Öyle düşünmek lazım. Belki şu an takalarla İstanbul'daki depolardan beri tarafa Yalova'ya silah kaçıran bir Türk milisiyim. Belki İlteriş'in bulduğu ilk 17 atlıdan biri benim diye düşünmek lazım. Çünkü gerçekten öyle bir dönemden geçiyoruz arkadaşlar. Bakın bütün dünya değişiyor. Sadece Türkiye değil. Yapay zeka çıkıyor bir taraftan. Son 3 aydır sürekli bu yapay zeka asistanlarını deniyorum. Onu deniyorum, bunu deniyorum falan. Bir bununla ilgili ayrı bir dosya da yapacağım. Bunun istihdamda, savaşta, ekonomide etkileri olacak. Mesela şöyle düşün. Sosyalizm pratik olarak bir yerde imkansızdı. Çünkü merkezi planlama hiçbir zaman arzu ettiğimiz kadar verimli olmuyordu. Ancak gerçek bir yapay zeka müthiş bir merkezi planlama yürütebilir. Ve sosyalizm mümkün hale gelebilir. Üstelik tercih edilir hale bile gelebilir. Bu propaganda sebebiyle. Bu ilginç bir mesele, değil mi? Öte yandan ciddi savaş tamtamı var. Bak coğrafyamız kan revan içinde. Kuzeyimizde savaş var, doğumuzda savaş var, güneyimizde savaş var arkadaşlar. Batımızda da belki olacak. Bir manada batımızda olan Libya'da savaş var ve biz onun içindeyiz bu arada. Alım gücü düşüyor, insan değişiyor, her şey değişiyor. Eğitimin oynadığı rol değişiyor, efendim silahların içeriği değişiyor, askeri anlayış değişiyor, ekonomi değişiyor, yönetimler değişiyor. Trump'a bak. Yani 15 yaşında Discord'da şey yapan çocuklardan daha troll bir adam. Öyle devlet yönetiyor ama. Resmi devlet kurumları saçma sapan mimler paylaşıyor.
Değil mi? Böyle bir dönüşüm geçiriyoruz. Türkiye'de öyle. Bir taraftan AKP'nin, MHP'nin, HDP'nin ve maalesef CHP'nin dahil olduğu bir Türksüzleştirme projesi var. Beri taraftan buna uyanan bir tepki var ancak doğru rehberlik ile yönetilmiyor. Bir yere kanalize edilmiyor. Bu yüzden bazen keskin sirke küpüne zarar misali kendisine dönüyor ve zarar veriyor. İçeride bize açıkça düşman olduğunu ilan etmiş milyonlarca insan var. Bayrağımıza el uzatıyorlar, kutsallarımıza el uzatıyorlar. Meclisimizden bize alçak diyorlar. Atatürk'e hakaret ediyorlar arkadaşlar. Bütün bunlar yaşanırken sence olağanüstü bir dönem geçirmiyor muyuzdur? Geçiriyoruz. Olağanüstü dönemlerde ortalama insanın dahi aldığı kararlar kelebek etkisi gibi tarihin akışını değiştirebilir sevgili dostlar. Bir örnek vereyim. Biraz lafı uzattım ama ne kastettiğimi anlatmak için. Bu örneği bu arada vermeyi çok severim ama teyit ettim, hakiki değilmiş. Sadece güzel bir hikaye gibi dinleyin bunu. Gerçek değilmiş ama hikaye çok güzel. Şimdi arkadaşlar, Amerika'da uzaya füze falan gönderiliyor ya. Bu Florida, Tampa'da genelde gönderiliyor. Yörüngeye oradan ulaşmak daha rahat olduğu için. Ve oraya roketler demir yoluyla getiriliyor. Demir yolu da haliyle zaman zaman tünellerden geçiyor. Daha büyük roketler göndermek istediklerinde önlerine şöyle bir engel çıkmış. Daha geniş roket tankı yaparlarsa, yakıt tankı, o tünellerden geçiremiyorlar. Peki o tünellerin genişliği niye o kadar? Çünkü Amerika'ya ilk demir yollarını İngilizler yapmış. İngilizler belli bir yol genişliği ölçüsünü kullandıkları için demir yolunu o ölçüde, demir yolunun geçtiği tünelleri de o ölçünün biraz genişi şeklinde yapmışlar. Peki İngilizler neden o standardı kullanmışlar? Çünkü İngiltere'ye ilk yolları Romalılar yapmış arkadaşlar. Romalılar, İngilizler de Romalıların yaptığı yol standardını bir nevi Amerika'ya taşımışlar. Peki Romalılar niye o genişlikte yollar yapmışlar? Çünkü Romalıların iki atın çektiği arabaları varmış. Standart arabaları buymuş ve o iki atın sağrılarının genişliği kadar bir yol yapmayı yeterli görmüşler kendilerine. Yani diyor bu hikayeyi anlatan arkadaş, 2000 yıl önce yaşamış iki Roma atının popolarının toplam genişliği bugünün uzay teknolojisini etkileyebilir. Dolayısıyla tarihin böyle anlarında birisinin birine yardım etmesi, birisinin birinin yolunu açması, birisinin birine kalk arkadaş yok burada pes etmeyeceğiz demesi bile çok büyük bir kelebek etkisi yaratabilir. 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl sonrasının uzay teknolojisini bile etkileyebilir. Bunu yaşadık, yaşamaya da devam edeceğiz. O yüzden tarihteki o büyük kahraman karakterler var ya, onlardan biriymişçesine bir sorumluluk hissi üstlenin, ona göre yaşayın sevgili dostlar.
Şimdi izleyicilerimizin sorularına değinmek istiyorum ben. Sen bir önceki videomuzda Türk milleti asimile edebilir dedin. Peki o zaman neden göçmenleri asimile etmiyoruz abi?
Şimdi asimilasyonun olabilmesi için çeşitli şartlar var arkadaşlar. Yani şunu demiştim özellikle. Bu arada bir millet, yani kültürü ya güçlüdür asimile ediyordur ya da zayıftır asimile oluyordur. Yani nötral hali yok demiştim.
Bir defa kalabalık bir grubu asimile edemiyorsun. Gettolaşan bir grubu, bir arada yaşayan, teksif edilmiş, bir yerde yoğunlaşmış grubu edemiyorsun. İkincisi, etmeli misin sorusu da var herkese. Yani niye edelim ki? Orada bir fayda görüyor musun? Yani Nijeryalıların hepsini şey yaptık, asimile ettik. Türk oldular. Bir fayda yok. Yani belki ne bileyim İsviçreli bilim adamlarını asimile edersek faydası olur da, anlatabildim mi? Orada artık biz eskisi gibi yani bu işler kendiliğinden doğal bir süreçte olmuyor. Artık tercih de edebiliriz bunu. Neyi asimile etmeliyiz? Yüzümüzü nereye döneceğiz? Nereye bakacağız, değil mi? Öyle bir şey var. Sonra özellikle bu tür göçmenlik hikayelerinde bambaşka bir durum var. İkinci nesil göçmen radikalleşmesi. Tamga Türk'e giriyorsunuz, ikinci nesil göçmen radikalleşmesi yazıyorsunuz. Bunların neden asimile olmayacağını oradan anlıyorsunuz. Neden tehlikeli olduğunu da oradan anlıyorsunuz.
Bir diğer soru da millet anlayışı kültür üzerinden mi yoksa dil üzerinden mi kurulur? Eğer kültürse neo-Osmanlıcılık mı yapmalıyız? Eğer dil ise Türkiye Türkçesi, Kazak Türkçesi vesaire birbirinden bu kadar ayrışmışken aynı milletten söz edilebilir mi?
Şimdi kültür ve dil beraberdir. Onu zaten videoda anlattık. Ona bakabilir o arkadaş. Ama ikinci kısmı önemsedim bunda. Yani şöyle özetleyeyim bu soruyu. Kazaklar, Özbekler ve Türkiye Türkleri gibi gruplar ayrı birer millet haline gelmiş midir, gelmemiş midir? Şimdi burada tarihte şunlar yaşanmış. Daha önceki videomuzda da örnek verdim. Hollandalılar artık Cermen değiller, Alman değiller. Anlatabildim mi? Yani Cermenik bir toplum ama artık Alman değiller. Yahut İsveç, Norveç arasında böyle bir yakınlık var ancak bugün çok çok uzaklaşmamış olmakla beraber tek bir millet diyebilir miyiz? Şüpheliyim. Yahut Amerika'ya giden İngiliz yerleşimciler, onlar artık İngiliz mi? Çok emin değilim. Şimdi o milliyetin içinden başka başka yeni milletler doğabilir. Bunun da bu arada kitapta detaylı bir şekilde inceledim. Özellikle Anglo-Saksonluk üzerinden çok inceledim. Ve bu bir süreçli olur. Birbirinden uzaklaşırsın, artık müstakil şey haline gelirler. Millet haline gelebilirler. Bu bağlamda ben Kazakların, Kırgızların, Özbeklerin falan neyse ayrı bir millet olma yoluna girdiklerini düşünüyorum. Kendi istekleriyle girmediler bu arada. Sovyet işgaliyle. Buna biraz da zorla sokuldular. Fakat henüz çok zaman geçmiş değil ve çok az, çok küçük bir çabayla bunları bir araya getirmek, birbirini anlar hale getirmek hala çok mümkün. Özellikle daha güneyde yaşayan Türkler diyeyim. Yani şu Yakutlar, Çuvaşlar, tamam mı? Hani bunların lehçesi de çok önceden ayrıldığı için belki işte Altayları falan da dahil edebiliriz maalesef. O biraz daha zor. Ancak diğerleri çok daha kolay. Çünkü tarihi olarak aralarında kültürel bir etkileşim de var bunların. Yani Nedim Alişir Nevai'den bahsediyor arkadaşlar. Yani Osmanlı şairi Nedim Alişir Nevai'den bahsediyor. O burada okunuyor demektir bu. Bunlar da orada okunuyorlar. Anlatabildim mi? İşte Uygur şairleri ile bizim buradaki Türkmen şairleri arasında bir etkileşim olduğu muhakkak. Doğu Türkistan nere, burası nere? Fakat bu süreç başladı. Biz bunu hala geriye döndürebiliriz diye düşünüyorum. Ancak 100 yıl sonra, 200 yıl sonra, yeterli zaman geçtikten sonra bugünün Türkleri Doğru olanı yapmamışlarsa evet akraba ancak ayrı birer millet olmuşturlar demek zorunda kalabiliriz. Demeyelim, ne gerek var? 85 milyon yerine 300 milyon olalım. Zihnimiz büyüsün, yetenek havuzumuz büyüsün, coğrafyamız büyüsün, ufuklarımız genişlesin. Turancılık bununla alakalı bir şey arkadaşlar. Turancılık bir takım salakların at bineceğiz, kılıç kuşanacağız, ötüken mötüken hikayeleri değil. Turancılık ufkumuz genişlesin hikayesi. Yüreğimiz genişlesin, ufkumuz genişlesin, zihnimiz genişlesin, gücümüz genişlesin, yetenek havuzumuz genişlesin, coğrafyamız genişlesin, yollarımız genişlesin hikayesidir. Bu bağlamda buna emek harcamayı ben çok değer görüyorum ki yarının Türkleri çok daha güçlü, çok daha müreffeh, çok daha mutlu olsunlar.
Evet abi, bu güzel sohbet için teşekkür ederiz.
Efendim ben teşekkür ediyorum. Sorular da çok güzeldi. Artık yarın yine aynı performansı bekliyorum senden.
Tamamdır. Yarın da çok güzel sorular hazırlayıp geleceğim. İzleyicilerimizden de yine sorularını bekliyorum aynı şekilde.
Evet, hem sorularını bekliyoruz hem de şeyi bir daha hatırlatayım. Arkadaşlar bu videonun açıklamasında bir form var. O formu doldurursanız Mart'tan itibaren yapacağımız fiziki milliyetçilik seminerlerine katılabilirsiniz. Mutlaka doldurun ki nerede kim var bilelim. Mümkün mertebe bütün şehirlere ve ilçelere gitmeye çalışacağım. Nereden davet gelirse oraya gideceğim dostlar. Yarın yine görüşeceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın.